Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir projeden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Projeden bahsetmeden önce bu videoda anlatılan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını, bu videoda anlatılanların sadece ve sadece inceleme videosu olduğunu unutmayın dostlarım ve projemize geçelim. Projemizin ismi arkadaşlar FitBurn, adından da duyduğunuz gibi arkadaşlar fitness yaparak, koşarak, ederek, hareketler yaparak token kazanabileceğiniz bir proje arkadaşlar. Bu projede fitness yaparak hem kendinizi fit tutarak hem de aynı zamanda para kazanabileceksiniz. Herkesin beklediği projelerden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar bu STEPN'den sonra bu tür projeler genelde biraz Ponzi'ye döndü. Biraz güçsüz kaldılar. Hani herkes para kazanma derdindeydi ama bu proje benim gözümde öyle durmuyor. Neden öyle durmadığını size söyleyeceğim. Bu proje sponsorlu bir içerik arkadaşlar ama ben sponsorlu hiçbir projeye güzel demem. Biliyorsunuz beni. Bu projeye baktığımız zaman gerçekten büyük olduğunu sizlere göstereceğim zaten. Baktığımız zaman arkadaşlar önce videonun başında ne kadar büyük olduğunu sizlere anlatayım. Sonrasında devamını edelim ki görün arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar burada baktığımız zaman Fitburn'un Gate.io'da bir startup'ta ön launch'u var gördüğünüz üzere arkadaşlar. Burada bir ön satışı olacak. 3 gün 2 saat sonra Gate.io hiçbir scam projeyi bence altyapısında veya launch'unda barındıracağını düşünmüyorum. O yüzden Gate.io gibi büyük bir borsada launch olacak. İkincisi güvendiğim launchpad'lerden bir tanesi, hani Gate.io kadar güvenmesem de Trustpad'de launch olacak arkadaşlar. Burada bir basta 28 coin vereceklermiş. Burada da galiba aynıdır. Burada arkadaşlar 20 USDT'ye vereceği yazıyor arkadaşlar burada. Burada 571 veriyor. Burada 20 USDT'ye 560 veriyor galiba. Yaklaşık 570'e yakın. İkisi de aynı veriyor. Firestarter'da arkadaşlar yine Fitburn'un, bu arada cal token kaloriden geliyor büyük ihtimal. Burada da Firestarter'da da olacağını görüyoruz. Firestarter'ı çok bilmiyorum açıkçası. Burada bir sitede daha olacağını, Spores'te olacağını görüyoruz launch'unun. Spores'te tam bilmiyorum arkadaşlar. Satışların tarihleri var. Binstarter'ı da biliyorum. Binstarter'da savaş satışları var. Yani Trustpad, Binstarter ve Gate.io'da satış yapacak bir proje arkadaşlar. Bu da beni umut bağlayan şeylerden bir tanesi oldu. Hani gerçekten güzel duruyor arkadaşlar. Arkadaşlar mobil app olacak. iOS'ta ve Android'de indirebileceksiniz. Hatta şu anda iOS'ta ve Android'de görüntüleyebiliyorsunuz. Burada Android'de ve iOS'ta olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada ne olacak arkadaşlar? Mobil app, NFT'ler ve cal token kazanabileceğiz ve staking edip ödül alabileceğiz arkadaşlar. Burada NFT satın almadan o uygulamaya katılamıyorsunuz. NFT satın alıyorsunuz ve NFT'nizin tabii ki de burada yakım süresi veya işte yakım hacim gibi şeyler olacak arkadaşlar. Tanıdıkları bazı avantajlar da var. Burada Türkçe'ye çevirin daha iyi anlayın diye arkadaşlar.
Burada kondisyonunuzu geliştirirken ödül kazanacağınızdan bahsetmişti. Zaten ben de bundan bahsetmiştim. Burada da gidip free bir şekilde holdlayanlara gym'lerden yani spor salonlardan indirim olabiliyor ve spor salonlarına ücretsiz gidebiliyorsunuz. Bunu nasıl yapacağız? Hani nasıl olacak diyebilirsiniz. Çünkü yani ben Türkiye'deyim, proje yabancı. Hayır arkadaşlar, öyle olmuyor. Şöyle bir olay var. Projenin sahibi Türk asıllı Alman, şu an Dubai'de yaşıyor. Şu an Dubai'de yaşadığı ve Türk asıllı olduğu için bunu sağlayabilecek kapasitede ve zaten bazı fitnesslarla ve bazı supplementlerle anlaşma yapmışlar. Yani yüzdelik indirimler veya bedava girişler de elde edebileceksiniz. Pasif gelir elde etmek için NFT'yi de kiralayabiliyorsunuz. Bu scholarship play to earn oyunlarında çok moda olan bir şey. Buraya da entegre etmişler. Diyelim sen spor yapamayacaksın. 2 gün çok işin var. Bir şey oldu, Allah korusun, kötü bir şey oldu, yapamayacaksın. Diyorsun ki kankam ya da bir tane adamı kiralayayım, ben oradan pasif gelir kazanayım diyorsun. Onu da sağlayabileceksin. VIP etkinliklere erişim ve kalori geri ödemesini arttırın diyor. Burada da yapabiliyorsunuz. NFT'lerimizde arkadaşlar Oracle sistemli gibi günlük sabit bir ücret kazanmaya teşvik edecek. Mesela atıyorum 600 dolarlık bir NFT aldık. Günlük 5 dolar kazandıracak gibi düşünün. Diyelim 1000 dolarlık bir NFT aldık. Günlük 7 dolar kazandıracak gibi sabit ücretlerle kazanabileceğiz. Minimum 5 dolar arkadaşlar. Maksimum ise NFT'lerden 30 dolar kazanabileceğiz. Bu bilgiyi de vereyim. Hani bu bilgi de Oracle sistemli olacak gibi düşünebilirsiniz. Hani sabit günlük bir gelir aldığınız için tokenin düşmesinde veya çıkmasında sizi etkileyecek bir durum olmayacak. Her gün pasif gelirinizi aynı miktarda almaya devam edeceksiniz. Burada demiş ki fitburn NFT sahipleri günlük egzersiz limitlerini arttırmak veya ekstra kalori para iadesi almak için güçlendirici alabiliyorsunuz. Arttıracağı kalıcı bir yıl geçerli ve 24 saat olmak üzere iki tip varmış. Bu şey demek arkadaşlar, hani günlük belli bir miktar kazanabiliyorsunuz. Yoksa adam 24 saat kedisine köpeğine bağlıyor. Onu koşturuyor, para <laughs> kazanıyor gibi düşünün. Hani böyle şeyler yapılabiliyor. Yani o yüzden burada böyle bir özellik var. Oynanışına geldiğimizde arkadaşlar burada mesela burada NFT'lerini görüntülüyorsun. Mesela coin aldığını görüntülemiş burada. Burada egzersizlerden bahsetmiş. Koşabilirsin. Ne olduğuna göre değişir arkadaşlar. Ben de projede inşallah bir NFT alabilirsem ne yapacağım arkadaşlar? Ben de canlı yayınlarımda belki spor yaparım. Ama <laughs> biraz bakalım, ben koşu gibi sporlar yaparım gibi geliyor canlı yayında. Çok bizim hani fitness sporları yapmamız çok <laughs> mümkün değil, yayınlarda zor oluyor biraz. Burada arkadaşlar özelleştirilmiş egzersiz planları olduğunu, hani böyle sonuçta uygulamayı açtığınızda size bir egzersiz planı verecek, bedava fitness koçluğu bile olabilecek arkadaşlar. Optimal diyetler ve beslenme, eğitim ortaklarını önerme, optimize edilmiş günlük rutinden de bahsetmişler arkadaşlar. Jeton ayrıntıları da vermişler. Aylık kalori geri ödemesi için artan limit, yönetim hakları, VIP etkinliklerine erişim, ücret ve belirli ürün ve hizmetlerde indirim olacakmış demiş. Burada white paper'ları var ama white paper'ları hani çok uzun olduğu için gerçekten bunu gerçekten projeyi satın almak isteyenler, projede bulunmak isteyenler daha detaylı okuyabilir. Çünkü 65 sayfa mı 62 sayfa mı neydi? Ben baktım, bütün ayrıntılara kadar anlatıyor. Hani ben projeyi şimdi satış olacağı için Tüm ince ayrıntılarına kadar inceliyorum. Burada mesela token'in ne kadarı nereye ayrılacak gibi ayrıntılar çok fazla video uzatırsa sıkılabilirsiniz. İstiyorsanız bakabilirsiniz buradan da arkadaşlar. Ben şimdi takımlarına değineceğim ve roadmap'lerini okuyacağım sizlere. Şimdi Quarter 2'nin 2022'sinde başlamışlar. Ben gerçekten bunu yaklaşık bir 5-6 ay önce projeyi görmüştüm. Sahibini görmüştüm. YouTube kanalı vardı. Kurucu ekip oluşumu yapmışlar. Mobil uygulamayı geliştirmişler. Başlangıç gibi şeyler. Üçüncü çeyrekte şirket oluşumundan bahsetmişler. İstanbul zirvesi, marka video oluşturma, pazarlama ve halkla ilişkiler başlangıç demiş. Dördüncü çeyrekte borsa listelenmeye, keşfetme, etkinlik katılımları. Şimdi biz Quarter 1'i bitirdik sayılır. Burada arkadaşlar mobil uygulama beta 1, beta 2, beta 3, ortaklık, kol ve danışman ekleme, Fitburn'u bir projesine dönüştürme ve Play to Win Games Metaverse ile ortaklık. Şimdi Quarter 2'deyiz arkadaşlar. Global'da katılma, mobil uygulama yapma, resmi lansmanların videolarını yapma, Polar Fitburn ile tanışın, moda markası Wear tanıtımı, spor salonunun ortaklıklarının geliştirmesi, pazarlama sunulması ve Türkiye'de pazar sunumu. Şimdi arkadaşlar bunları yaptıklardan sonra Quarter 2'den sonrasını girmemişler büyük ihtimal. Ama sonrasında da yapmaya hedefledikleri bir şey vardır. Sitede bunları geliştirmemişler. Ekibi incelerken baktığımızda Ferhat Kaçmaz projenin sahibi. Ferhat Kaçmaz Türk asıllı, Almanya doğumlu ve şu an için Dubai'de yaşayan biri. Yani artık şey için korkmanıza gerek yok. Hani Türk biri bu projeyi yapıyorsa belli bir paraya doyduktan sonra şöyle yapabilir, böyle yapabilir gibi korkuları endişe etmenize gerek yok. Adam zaten Dubai'de yaşıyor. O yüzden biraz da güven veriyor. Şimdi diğer takım üyelerine bakalım. Diğer zaten üyeleri de kurucu ortakları da yabancı olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada Olympia, Olymp Sports gibi, Polar gibi, Fibo Global Fitness gibi, Five Ire gibi. Bu Five Ire'da galiba bir Layer 1 blockchain ekosisteminde network olması lazım. Mesela Katana Uni, bu da bir Türk projesiydi. Ben ta 1,5 yıl önce, 2 yıl önce Play to Earn'e ilk girdiğimde gördüğüm projelerden bir tanesiydi. Çikoroko, Salat gibi projelerle de arkadaşlar işbirlikleri var gördüğünüz gibi. Burada sıkça sorulan sorular kısmı yapmışlar. İsterseniz sıkça sorulan sorulara bakabilirsiniz. Burada ekosistemleriyle kazanmak için yazmak gibi birçok etkinliklerde de burada olduklarını görüyoruz. Zaten white paper'da detayları var hepsinin. İstiyorsanız bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani benim gözümde projeye baktığımda böyle bir proje gelmesi gerekiyordu. Hani geldi fitness projeleri biraz ama bu STEPN'den sonra. Sonraki gelen projelere baktığımızda arkadaşlar bunlar genelde Ponzi odaklıydı. Yani Ponzi odaklıydı derken arkadaşlar adamlar hani biraz para kazanmak için yapılmış olduğu çok belliydi. Bu projeyi ben çünkü 6 ay önceden falan da gördüm. Kazandırma ihtimali yüksek duruyor. Tabii ki de kimse kesin garanti veremez size. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Araştırmanızı iyi yapmanızı öneririm. Hani proje incelemesi bu kadar. Daha da uzatırdım ama sizi de sıkmak istemiyorum. Burada isterseniz detaylarına projeye bakabilirsiniz. Ben beğendim. Özellikle Gateio gibi bir borsayla launch yapmaları çok güzel olmuş. Hani sonuçta Trustpad de güvenilir. Binstarter da güvenilir ama diğer iki Launchpad'i bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Ama Gateio benim güvenimi kazanan Borsalardan bir tanesi. En bilindik ilk 3, ilk 4 borsaya rahatlıkla girebilir arkadaşlar. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Bu arada sosyal medyalarına bakmayı unuttuk. Kusura bakmayın, onlara da hemen bir bakalım. Sosyal medyalarına baktığımızda burada bütün sosyal medyalarını görebilirsiniz. Bir Twitter'larına bakalım önce. Twitter'larının 73.600 takipçisi ve benim tanıdığım bazı kişiler tarafından takip edildiği gözüküyor. Burada arkadaşlar beğenileri ve etkileşimleri gerçekten iyi duruyor. Yani 2000 görüntülenme vesaire kötü değil. 1500-2500 görüntülenme arası alıyor. Bazı paylaştıkları şeyler daha da fazla alıyor olabilir. En azından diğer projelere göre daha fazla duruyor. Hatta burada 12.000 falan da var. Bence kötü durmuyor arkadaşlar. Buna bir dikkat çekmek lazım. Diğer sosyal medyalarında isterseniz Discord'larına, Telegram'larına bakabilirsiniz. Hepsine katılabilirsiniz arkadaşlar. Benim videodan anlatmak istediklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyoruz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.